Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bakan Bilginden EYT ve enflasyon farkı açıklaması geldi. Herkesi ilgilendirdiği için hemen videolaştırmak istedik. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin, emeklilikte yaşa takılanlar düzenlemesini 3600 ek gösterge, sözleşmeli memura yeni haklar, emekli ve memur için ve kamu işçileri için elbette Temmuz ayı zammı için önemli açıklamalarda bulundu arkadaşlar. Bakan Bilgin 3600 ek gösterge meselesinin çözümünü bu ayın sonu itibariyle tamamlamış olacağız. Son düzenlemeleri yapılacağız. Sözleşmeli meselesi, yani sözleşmelere kadro arkadaşlar. EYT meselesi de var. Bunları dosya dosya hepsi önümüzde. Sözleşmeli kadro da geliyor zaten. Bilginiz olsun. O da 1-2 aya çıkacak gibi görünüyor arkadaşlar. Bilgin, çalışanlarımızı koruyacağız. Emekçilerimizi koruyacağız. Temmuz ayında emekçilerin karşılaştıkları enflasyon farkına karşı düzenlemelerin hazırlığını yaptığımızı belirtmek isterim. Sadece memurların, işçilerin değil, emeklilerle ilgili de çalışmalarımız var diye cümle kurdu arkadaşlar. Muhtemelen Temmuz ayında şu enflasyon verilerine bakarsak %45 civarı son 6 aylık enflasyon olacak. Bu da hem işçilere hem memurlara hem emeklilere %45 civarı maaş zammı geleceğini gösteriyor. Ama umarız sadece %45'te kalmaz. Bütün maaşlar kuşa döndü. Özellikle emekli maaşlar harbiden kuşa döndü arkadaşlar. Ve umarız %45 enflasyon farkında yetinilmez de en azından %15, %20 de üstüne koyulur da şöyle işçiye, memura, emekliye en azından şöyle bir %60, %70 bir maaş zammı verilir. Herkes biraz rahatlar. AK Parti'ye seslenelim lütfen. Sadece %45'te kalmasın bu. Zaten enflasyon farkı bu. Ekstra bir zam yok ortada. Zaten alım gücü de iyice düştü. Ekstra bir de TÜİK'in açıkladığı veriler bize göre, herkese göre piyasanın daha altında veriler oluyor. Tarafsız araştırmalar son bir yılın enflasyonun %150 olduğunu gösteriyor. Ama TÜİK %70 olarak açıkladı bunu, biliyorsunuz, son bir yılın enflasyonunu. Yani maaşlar tarafsız ENAG tarafından açıklanan tarafsız verilere göre son bir yılın enflasyonu %150. Yani aslında maaşlara %150 bir zam yapılsa ancak bir sene öncesinin seviyesini, alım gücü olarak bir sene öncesinin seviyesine dönebileceğiz. TÜİK bunu %70 açıklamış. TÜİK'e göre de biliyorsunuz hep maaşlar veriliyor, maaş zamları veriliyor daha doğrusu. Ama TÜİK'in açıkladığı verilerde normal standart enflasyona göre düşük kaldı son bir yıl için. O yüzden AK Parti'ye seslenelim. Önümüzde seçim var. Şurada seçim 13 ay kaldı. En azından şu Temmuz ayında işçiye, memura, emekliye, kamu çalışanlarına, asgari ücretli en azından şöyle bir %60 bir zam yapın. En azından son bir yılın öncesinin bir alım gücüne en azından erişme imkanı bulalım diyorum. Katılıyorsanız videoyu beğenin arkadaşlar. Gelişmeleri vermeye devam edeceğiz. EYT noktasında, sözleşmeliye kadro noktasında, maaş zamları noktasında, asgari ücretliye zam noktasında, 3600 ek gösterge noktasında hepsini gelişme oldukça videolaştıracağız arkadaşlar. Kanala abone olun, bildirim zilini açın, arkanıza yaslanın. Bizden videoları, gelişmeleri bekleyin arkadaşlar.